Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Galiba Beşiktaş'ın gündeminde bir numaralı maddede Giovanni Van Bronckhorst var. Özellikle Gaziantep maçında son dakikada gelen gol sonrasında Giovanni Van Bronckhorst başlayan 11 ile, bitiren 11 ile ve biten sonuçla çok ağır bir şekilde eleştiri bombardımanının altında kaldı. Onu söyleyelim. Hatta Okan Buruk'u da biraz kurtarmış gibi oldu diyebiliriz. Çünkü Okan Buruk dedi ki şimdi sıra artık Giovanni Van Bronckhorst'ta, artık beni çok eleştirmezsiniz. Eleştirilerin odaklanacağı yer orası dedi. Evet, şimdi başlayalım. Önce nereden başlayalım? Bu Gaziantep maçında neler yaşandı, başlayan 11, bitiren 11 konusundan biraz bahsedeceğim. Ve Beşiktaş'a gösterdiğiniz ilgi, Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederek de başlamak isterim. Beğenileriniz, yorumlarınız, abone olarak verdiğiniz katkı değerli. Şimdi neden eleştiriliyor Giovanni Van Bronckhorst? Oradan başlamamız gerekiyor. Bir kere öncelikle Beşiktaş penaltıdan Immobile ile 31. dakikada öne geçti. 90+5'te Maxim'in golüyle sahadan yenik ayrıldı. Asıl burada hani gol atılmasının ötesinde orada son 30 dakikada baskı altında kalmak ayrı. Bir de son dakikalarda 3 oyuncunun ceza sahası içerisinde Gaziantep'li oyuncunun topla oynaması da bir başka önemli eleştiri noktasıydı. Bunu da söyleyelim. Şimdi Giovanni Van Bronckhorst'ta yapılan eleştirilerin temel noktasında neler var? Bir, Semih Kılıçsoy. 7. kez yedek kulübesinde ve üstelik oyuna girmedi. Şimdi kadroya baktığımda çok dikkat çekici bir konu. Immobile oyundan, hadi tamam kanatta oynatmadı ama Immobile oyundan çıktıktan sonra da Mustafa Hekimoğlu oyuna giriyor. Yani orada neden Semih Kılıçsoy girmiyor sorusu çok yoğun bir şekilde eleştiri noktası oluşturdu. Yine bir tarafta Muçi var. Muçi sol kenarda oynadı. Mesela orada Semih'i beklerken oynamadı. Hatta Muçi çıkarken de şöyle bir şey söyledi Giovanni Van Bronckhorst. Diyor ki son 10-15 dakikada mental ve fiziksel yorgunluğumuz oluştu. Topu tutma ve oyunu kontrol etme anlamında doğru kararları veremedik. Milli takım arası bizim için iyi gelecek diyor. Şimdi topu tutmak için Tayyip Talha'yı mı sokmak lazım yoksa Semih Kılıçsoy'u mu daha önde tutması için topu sokmak lazım? Gelelim bu işin bir tarafı, yani Semih Kılıçsoy konusundaki kararlarının Altını doldurması lazım o söylediği sözlerin. Söyledi ya, ben dedi ona anlattım, kendisi biliyor. Onu bizim de bilmemiz lazım. İkincisi Can Keleş. Can Keleş Karagümrük'te gerçekten de önemli işler yapan bir oyuncuyken ve sağ kanat oynuyor. Ve kanat oyuncusu olarak baktığınızda Rafa Silva'yı sağ kanada kaydırıp Can Keleş'i hiç oynatmamak yine bana çok doğru bir yaklaşım gibi gelmiyor. Bu noktada da eleştiri okları üzerine geliyor. Sadece yanılmıyorsam iki maçta 9 dakika forma giydi. Yani Can Keleş böyle ligde 9 dakikalara kadar indirilecek bir süreyle tamamlanacak bir oyuncu değil. Bunu söyleyelim. Bir başka önemli nokta ki bu arada Semih ile ilgili söylediği sözler de çok çarpıcı. Ondan da bahsedeceğim. Ama bir başka isim Salih Uçan, o da süre alamıyor. Mesela söyledik ya, hani oyunu tutmak istiyoruz. Oyunu tutmak istiyorsanız Salih Uçan'ı, Semih'i koyarsınız. Top önde sizde kalır ama onu yapmıyor. Aldığı oyuncular maalesef Zaynutdinov ve Tayyip gibi oyuncuları oyuna alıyor. Mustafa gibi bir santrafor alıyor. 1-0 öndeyken o Mustafa'yı ancak siz 2-0, 3-0 öndeyken almanız gerekli ki hem çocuğu kaybetmeyin hem de Beşiktaş puan kaybetmesin. Şimdi Semih konusunda söylediği sözleri hemen bir hatırlatalım. Bugün kendisini tercih etmedik ama milli takıma gidiyor diyor. Yani biz tercih etmiyoruz ama milli takıma gidiyor. Yani burada ironi mi var? Ne yapmaya çalışıyor? Yani biz tercih etmedik, yani bize göre iyi oyuncu değil demek istiyorsa başka bir şey. Ama milli takıma gidiyor bakın ha, ben de şaşırıyorum gibi bir cümle bu. Ama bu çok doğru değil. Beşiktaş sonra biliyorsunuz Semih Kılıçsoy oynatılmadı Avrupa Şampiyonası'nda diye tırnak içinde söylüyorum, kıyameti kopartmıştı. Onu da söylememiz lazım. Ve bir sonraki blokta oynayabilir diyor. Ne demek bir sonraki blokta oynayabilir? Oyuncu hani bu işte 7-8 maçlık blok bitti. İkinci 8 maçlık oraya mı sakladı? Anlayamadık tabii, net bir şekilde söyleyelim. Ve Rafa Silva konusundan da bahsedelim. Bir oyuncunun en yüksek verimde olduğu yerde performans göstermesi gerekiyor, oynaması gerekiyor. Rafa Silva'nın yeri forvetin arkası. Sıkışırsanız sağ açık oynar mı? Oynar. Sıkışırsanız sol açık oynar mı? Onu da oynar. Ama asıl yerinde oynaması gerekirken oynamadı. Ve 29 Ağustos'tan bu yana bir seyyah gibi geziniyor. Sağ açık, sol açık, forvet arkası. Ve 29 Ağustos'tan bu yana skor yapamıyor. 5 maçta 4 gol, 3 asisti var. Böyle başladı lige. 39 gündür gol atamadığını hemen küçük bir not olarak ekleyelim. Bu da Rafa Silva'ya yapılan bir haksızlık. Yani Giovanni Van Bronckhorst'un yine yaptığı hatalardan bir tanesi diye düşünüyorum. Oysa onu forvet arkasına alıp sağ tarafa işte mesela Can Keleş'i denemek, sol tarafta Semih Kılıçsoy'u denemek sanki daha doğru olacakmış gibi görünüyor. Arka tarafta da şunu söyleyebilirim. Sverrisson'un çok yüksek verimde oynamadığını net bir şekilde vurgulayalım ve bir başka önemli konuyu söyleyelim. Beşiktaş devre arasında iki tane kanat oyuncusu, iki tane bek oyuncusu, en az birini değiştirmesi gerekiyor. Bu olmazsa Beşiktaş'ın gideceği yol kısalacaktır. Onu söyleyelim. Ayrıca şunu da söylemem gerekiyor. Bu süreçte kış transfer dönemine kadar da bu işi en azından zirvede sürdürmesi gerekiyor. Onu da söyleyelim. Birkaç tane haberimiz var. Gabriel Paulista'da kısmi yırtık var. Acaba milli takım arasında o tamir olabilecek durumda mı? Onu çok net olarak açıklamadı Beşiktaş. Keza aynı şekilde Mustafa Erhan Hekimoğlu da sakatlandı ve onun da Ümit milli takımdan çıkarıldığını söylememiz gerekiyor. Bir başka isim Gedson Fernandes. Portekiz milli takım scoutları kendisini izledi. <clears throat> Galiba bu noktada ayakta kalabilen en değerli oyuncu Gedson Fernandes. Son haftalarda Beşiktaş'ı ayakta tutuyor, öyle söyleyebiliriz. Ama bunlar tabii yetmeyebilir. Gedson Fernandes yine iyi oynadığı için muhtemelen Portekiz milli takımına çağrılabilir. Henüz daha elimizde çağrıldığına ilişkin bir bilgi yok ama böyle bir ihtimal olduğunu vurgulayalım. Ve gelelim Lyon maçına. Lyon maçında biliyorsunuz bir açıklama gelmişti Fransa'dan. Beşiktaş taraftarı alınmayacak diye. 7 yıl önce gerçekleşen bir olay nedeniyle Beşiktaş taraftarının Lyon maçında tribünde yer alamayacağı açıklandı. Bunu da söyleyelim. Ve son olarak şunu da vurgulayarak videomuzu tamamlayabiliriz. Hasan Arat ve yani daha doğrusu Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor takımlarının başkanları Futbol Federasyonu'nun daveti üzerine bugün bir araya geldi ve her dönemde de bu toplantıları tekrarlamak ve bir kulübün ev sahipliğinde yapmak gündeme gelince Hasan Arat ilk ev sahipliğine talip oldu ve büyük bir ihtimalle ikinci toplantı Beşiktaş'ın ev sahipliğinde gerçekleşecek. Evet, Beşiktaş'ta söylediğimiz gibi eleştirilerin odak noktasında Giovanni Van Bronckhorst var. Oysa çok çok iyi başladı denilen Giovanni Van Bronckhorst ve bir son haber, tabii ki kimden geldiğini söylemeyeceğim, nasıl geldiğini söylemeyeceğim ama Beşiktaş'ta bir oyuncunun antrenman düzeyinin çok yukarıda olmadığını, daha kolay, basit ve güçlendirici antrenmanlar yapılmadan kolay ve basit antrenmanlarla maçlara hazırlandıklarını söylüyor. Bakalım bu ne kadar gerçek olacak ya da ne kadar doğruyu yansıtacak. İsim şu anda veremem, ben de saklı ama sonuç itibariyle zaman içerisinde bunu da konuşuruz. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.